Hepinize merhaba arkadaşlar. Birazdan şu kamerayı da açacağım, göreceksiniz. Ya niye açamadım ben? Hadi. Ha arkadaşlar.
Arkadaşlar bu abone 10.000 video istersiniz. Bu mum şuraya kadar inse yanacak mı? Devam edecek mi acaba? İzliyoruz arkadaşlar. Ne oluyor lan, öbür tarafı yandı sandım. Bak bununla yaktık arkadaşlar. Göster hadi. Bakın arkadaşlar yanıyor da.
Çakmakların adı. Söylemeyeyim mi?
Çakmak da gösterdim sana.
Yardım et, yardım et, yardım et, yardım et.
Yanıyor arkadaşlar şu an. Yan lan.
Söndü galiba. Söndü mü?
Arkadaşlar sönmüyor. Sadece rüzgar var.
Tamam gördük.
Şöyle göstereyim.
Şöyle tablet. Söndü arkadaşlar. Ama tek elini görüyoruz.
Arkadaşlar elim yandı. Arasında konuşsana ya. Hep benim Şarkı da var arkadaşlar. Sizin için. Sizin için arkadaşlar bunlar.
Oğlum ne bekliyoruz ben ne anlamıyorum.
Hayır bak bu eriyecek. Yan şuraya kadar ucuna kadar eriyecek.
Akşam olur lan.
Hayır oğlum anlat. Şuraya kadar eriyecek acaba.
O zaman videoyu sardırayım mı?
Ya.
Sardırayım mı? Videoyu durdurayım sonra eridiği zaman geri başlatayım mı?
Hayır oğlum.
Oğlum sardırayım işte. Sonra hemen zaman geçsin hemen insin.
İyi tamam.
Arkadaşlar sardıracağım şimdi. Ya birazdan görüşürüz. Dur nereden sardırıyorduk?
Şöyle koyalım.
Sen şu üstündekini bana...
Evet arkadaşlar. Ahmet hayır. Olmaz. Evet arkadaşlar. İndi gördüğünüz gibi. Şimdi ne olacak Ahmet?
Daha da inecek daha.
Oğlum Ahmet sen ne yapıyorsun? Video şimdi şey yapacağım ya. Hiçbir şey anlamıyorum. Bana bir anlat ya.
Oğlum şu dibine kadar ineceğiz dedik.
Ya akşam olur.
Ha akşam olur yalan uydurma.
O zaman şuraya kadar yak. Kır. Biz bir saat bekleyeceğiz mi seni?
İyi sen videonu çekebilirsin.
Ama Ahmet 5 dakika seni mi bekleyeceğiz ya sabahtan beri? İnmesini mi bekleyeceğiz? İndi zaten. Şu kadardı. Allah Allah. Arkadaşlar bu beni sinir ediyor ya.
Onunla o beni sinir ettiği zaman onu dövüyorum arkadaşlar.
Sus ya. Konuşma. Anne ne zaman şu bak inmiş işte, şimdi ne yapacaksan söyle.
Ahmet ne çok mumlarını kırıyorsun Ahmet.
Yeter Ahmet. Sen çubuk mu lazım? Çubuk getireyim mi yakmak için?
Tamam.
Tut şunu.
Kapat bir videoyu.
Ha?
Arkadaşlar bir videoyu durduracağız.
Ya tut şöyle ya. Şuraya bir yere koy tut.
Ya da kapatmıyoruz arkadaşlar, izleyin. Selam arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz. Merhaba arkadaşlar, balkondayız görüyorsunuz. Sadece ateş yanmasını bekliyoruz. Ver boşuna yakmayalım. Şurada ateş varken şurada yakalım. Arkadaşlar şimdi çubuğumuzu getirdik. Oo lan Arda.
Oo, mırzak mı yapacağız? Mırzak mı yapacağız?
Evet, mırzak yapmak için bu. Mumu elleme de.
Oha! Mırzak ne lan, yavaş yavaş.
Ne yapıyorsun? Görüyorsunuz arkadaşlar. Görüyorsunuz.
Mırzak yapacak.
Şöyle de göstereyim arkadaşlar yanarken. Tam mırzak oldu.
Gördüğünüz gibi.
Görüyorsunuz arkadaşlar.
Oha. Oğlum ben bunu güzel şey yaparım bakalım.
Anne şunu atma.
Aha, Akdeniz akşamları. Bunu çok izlerdiniz. The Forest'ta çekiyordum. Akşamları bambaşka. Ben ikindiden oluyor. Hele bir de aylardan Temmuz ise evren başka. Sahilde insanlar, korklar, o ocak, coşmalar.
Arkadaşlar muruzu.
Ama ben şarkı söylüyorum. Hele bir, böyle bir. Beni dinleyin. Akşamda yak işte ben.
Arda birkaç tane getirsene şundan yine.
Yok yok yeter.
Arda bir tane daha getir.
Hayır Ahmet ya, ben şarkı söylüyorum. Akşamda aşık oldum. İşte ben böyle bir akşamda aşık oldum. Aşık oldum. Bunu iyi dinleyin arkadaşlar.
Gün doğmadan deniz daha bembeyazken çıkacaksın yola. Kürekleri tutmanın şehveti avuçlarında, içinde bir iş yapmanın saadeti.
<laughs>
Gideceksin hasta kırıkların çalkantısında. Balıklar, balıklar yoluna çıkacak karşıcı, sevineceksin.
Görüyorsunuz arkadaşlar, yaktık.
Dağları silkeledikçe deniz gelecek eline, pul pul.
Yaktıkça yakıyoruz arkadaşlar.
Ruhları sustuğu vakit martıların kayalıklardaki mezar taşlarından birden bir kıyamettir kopacak. Deniz kızları mı dersin, allar mı dersin, bayramlar seyranlar mı? Gelin alayları, teller duvaklar, akasyalar mı?
İyi dinleyin.
Hey! Ne duruyorsun be? At kendini denize.
Akdeniz.
Geride bekleyenin mi var? Aldırma. Görmüyor musun her yanda hürriyet? Yelken ol, dümen ol, balık ol, su ol.
Arkadaşlar elimi yaktım.
Ama sus.
Git gidebildiğin yere.
Akdeniz akşamları bir başka
Oluyor.
oluyor. Hele bir de aylarda Temmuz ise bambaşka.
Geç benimkiyle.
Esahirde insanlar. Arkadaşlar iyi dinleyin. Korkular sımsıcak. Ahmet ne yapıyorsun? Hele bir
Bir şey yapmıyorum arada.
akşam bir çubuğu mu ağzına tutuyorsun?
Aha.
Akşamda işte ben
Ben böyle bir yaşamı
Yapma.
aşık oldum.
oldum. Önde ben
İşte ben böyle bir akşamda aşık oldum.
böyle bir oldum.
İşte ben. Arkadaşlar Minecraft videosu da gelecek kesinlikle. Akşamda aşık oldum. İşte ben böyle bir
Hay anasını. Yanıyor mu lan?
aşık oldum. Aşık oldum. Arkadaşlar birazdan videomuzun sonuna geleceğiz. Hatta geldik bile değil mi?
Arkadaşlar şu mumumuz bitsin, videomuzun sonuna geliyoruz. Siz bebe.
Ses ver Adana
Zirveden selam, durmak yok patlamaya devam.
Selam, durmak yok, gömeği patlamaya devam.
Yok bundan sonra size sigara filan.
Uçuyor kızlara bitti dörtteye.
Uçuyorum kızlara muhteşem bayan Armani. Patlamaya devam.
Ahmet ne yapıyorsun sen ya?
Uçuyor kızlara muhteşem bayan Armani.
Armani, nerede çarşafı gördüğün kadar benim dermanım.
Nerede çarşafı? Benim dermanı.
Pompa yavaşla açıl dermanı.
Buraya gel la Adana çocuğu aga şehrimin delisi.
Canım.
Olay büyük kardeş mevzu kendisi. Plaka 01 korkumuz dinle. Yazmak için yine yuttun bence. Hey torbacı bana
Arkadaşlar bu şarkı bitsin, video bitecek.
Vallahi malları peşin satıyoruz. Bu yüzden babamın cüzdanını çalıyoruz.
Olunca dayak yemeye başlıyoruz. Ben yazınca mı neşemiz yerinde. Siz ayrı tripte, bense düşüşte.
Yak gitsin.
Halüs görüyorum ben bu sahnede.
Yan.
Kaç paket sigara bitti lan o kahvelerde. Hapı yutmayınca dönmüyor tekeri.
Küçük soba yak.
Tribe sokma beni, sikerme beni.
Hadi soba yaktık.
Gidin heyecan abinize selam söyleyin.
Soba yakıyoruz arkadaşlar.
Tahtını sikiyorum ben de böyleyim. Demiş Adana merkezin sözler çalıntı. Moruk kim kimden yaptı alıntı. O şişko menajeri söylüyorum.
Bunlar yansın arkadaşlar.
Diss atmadan önce adam gibi uyarıyorum.
Videomuzu bitirelim.
Sevenlerim bana şimdi desin eri. Ben o sözü oluyorum sanki deli. Bize bulaşmayın, biz de vites atmayız geri. Bize diss atanlara atıyoruz seni. Tek rakı yok dayı, hani bize sigara. Memurlar geliyor yat yere yat yat. Nezarete düştü al bir sigara yak. 10 dakika sonra baba ifaden alınacak.
Arkadan kıyafet al.
Sokakta yine siren sesleri.
Oğlum nasıl akıyor mum?
İlk başına tetikçi kaldır elleri. Kopmaya devam baba, ayık bizleri. İtinayla yazıyoruz evet sizleri. Ders matematik baba, kafam trilyon. Bana soru sormayın ben hiç bilmiyorum.
Bir çek çek.
Ben nerede olduğumu bir an şaşırıyorum. Hocam diyor kadın gel sen kaşınıyorsun.
Oha.
Daha bu çocuk sormadı. Kafası güzelken soymadı.
Arkadaşlar.
Bu olay bitmedi, mevzu olmadı.
Göster.
Bir sigara çöktü bana neşem kalmadı.
Yananı görüyor musunuz?
Ses ver Adana zirveden selam.
Durma gami patlamaya devam.
Yok bundan sonra size sigara filan.
Uçuyor kızlara müptedat bayağı ses ver Adana zirveden selam.
Uçuyoruz kızlara muhteşem bayan.
Burası Adana Seyhan. Yükselen sesler burası.
Şarkının sesini açayım dinleyin arkadaşlar, sonuna gelelim.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bakın çünkü bitti mum. Değil mi?
Şu şarkıyı dinleyin, ondan sonra bitiyor arkadaşlar.
Ama yeni açtım. Bitti.
Ses ver Adana zirveden selam.
Zirveden. Abone olmayı unutmayın. Bu kadar size uğraştık.
Patlamaya devam. Yok bundan sonra size sigara filan.
Görüşürüz, bay bay.
Uçuyor yıldızlara müptezel bayan.
Müptedat bayan ses ver Adana zirveden selam. Durmak takımı patlamaya devam.
Hadi bitti.
Yok bundan sonra. Uçuyor kızlara müptedat bayan resmen.